Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Pınarbaşı'ndayız. Avşar Obası'nda 2021 Mart'ta vurmuş olduğum ceviz aşılarım Chandler. Evet. Bunların budamasını yapacağız. Evet. Maşallah. Çok iyi olmuş Nihat. Ha, harika olmuş vallahi. Ona bak. Evet arkadaşlar. Maşallah süper olmuş. Çok güzel olmuş Nihat. Çok güzel olmuş maşallah. Her biri 2 metre kalınlığına bakın arkadaşlar. Bunlar maşallah. 1750 rakım. Evet maşallah. Bu da yarma 2 metre olmuş maşallah maşallah. Pınarbaşı'ndan sevgiler saygılar. Allah'a emanet olun.